Evet silah severler. 9.8 kilogram mühimmat taşıyabilen çelik kasa mühimmat sandığımızı sağ olsun Çavuşlar Silah'tan edindik. Kutuladığım mühimmatları kutularından çıkardık. Zaten 1000 taneydi. Şu an 750 tane içinde var. Çelik sandık 5.56 mm fişek normal. Artı bir izli. Evet, makine kimyanın kutularından askeri personel için çelik kutu. Bir tane edindik. Bunun plastikleri vardı. Onları pek kullanmıyorum. Av fişeklerini koyuyoruz genelde. 12 kalibre kurşunları. Şimdi bir üzücü olay da bizim bu Sarsılmaz firmasının üretmiş olduğu K11 artık üretimi durduruldu maalesef. Bunlar dolu şarjörlerimiz. Üretimi duran tabancamız. Sarsılmaz K11. Evet, bu silah artık Kılınç 2000 Mega olarak yoluna devam edecek. Bizim sivil kullanıcımız için yapılan K11 yani Kılınç 11 artık üretimi sonlandırıldı. İkiz kardeşi Mega olarak devam edecek. Uygun fiyata satılıyordu. Biz siviller ulaşabiliyorduk. Ben bu silahı alalı 3 seneyi geçti ve 3000 atımı gördü. Fazla bir atım değil bizim gibi ama yılda işte 1000 tane fişek alıyoruz. Atmayan arkadaşların yerine de işte ortak olursak binlik mühimmata 500'ünü bize verirse ortaklaşa alıyoruz. Öyle atabiliyorduk. Evet, üzücü bir haber ama artık K11 edinenler kıymetini bilsin. Artık Mega olarak gidiyor. Alabilen de Mega'yı alabilir. Evet.
Güzel silah. Elimizde tutacağız. Bu da mühimmat kutumuz. Burada çeşitli fişeklerimiz var. MG var. Özkursan Poligon. Şurada da Özkursan'ın Luger'i var. Üç değişik fişek var. Hepsini bir araya koydum. Evet. Bugünlük de bu kadar. Bundan sonra K11 yok. Maalesef. İyi günler.